E, demokrasi olan tahammülsüzlüğüdür. Yani üç dönemdir kayyum atanıyor. Bu kayyum atanmalarına rağmen tekrar tekrar bu kayyumları atamak gerçekten kendisinin ülkeyi yönetememesinden kaynaklıdır. Yani yoksa işte belediyelerin yönetmemesi değil, aksine Diyarbakır belediyelerini, demli belediyeler kazandığından beri kente bir renk geldi. Sosyal çalışmalar başladı, belediyelerin halkla buluşmaları gerçekleşti. Yani tam da biz gerçekten Diyarbakır'da bir normalleşme yaşandı. Yani Kürtler kendi kültürlerini, dillerini özgürce yaşatabileceği bir yerel yönetim oluşturdu. Ve bu sabah bu kayyımın gelmesi kabul edilir bir şey değil yani. İktidara sesleniyoruz. Gerçekten sivil siyasetin önünü açın, demokrasinin önünü açın. Aksi takdirde bu ülkede hiç kimse huzur bulamayacak. Yani her gün böyle insanlar sokaklarda olacak, demokratik, demokratik yollarından haklarını arayacak yani. Yani geçmişte kayyumların ilk icraatları gerçekten kadınlara dönük hizmet veren kadın kurumlarının kapatılması oldu. Bu vesileyle şiddet mağduru kadınlar bu yönüyle çok sıkıntı yaşıyor, çok zorluklarla karşılaşıyor. En azından bu beş aydır şiddet gördüğünde kadının gidebileceği bir adres vardı. Çok rahat gidebiliyordu, destek alabiliyordu. Ama bu vesileyle yine kadınların önü kapandı. Yine erkek şiddetiyle kadınlar baş başa bırakıldı diyebilirim.
Ya Kürt meselesinin çözümsüzlüğünün bir sonucu aslında kayyumlar. iki bin on altı yılından bu yana ilan edilen olağanüstü halden bu yana kullanılan bir yetki var. Ee, yüzlerce defa denendi. iki bin on altı yılında, daha sonra iki bin on dokuz yılında yapılan seçimlerden sonra ve iki bin yirmi dört yap-, yılında yapılan yerel seçimlerden sonra ısrarlı bir şekilde iktidarın bu konuda bir çözümsüzlük dayatması var. Özellikle bir Ekim'den bu yana Kürt meselesinin tekrar demokratik yol ve yöntemlerle tartışılma ihtimalinin doğduğu bir yerde bu uygulamanın çözümsüzlüğü devam ettirme yönünde bir, e, beyan olduğu anlaşılıyor. Bu konuda iktidara biz çağrımızı tekrarlıyoruz. Kürt meselesinin çözümünün demokratik yol ve yöntemlerle yapılması gerekiyor. Kayyum uygulamalarından vazgeçilmesi gerekiyor. sekiz yıllık süreçte kayyumların tahribatı, kentlerdeki tahribatları da ortada. Bu konuda bu, e, kısır döngüden artık vazgeçilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Seçme seçilme hakkının ağır bir ihlalini oluşturmakta aynı zamanda. Yurttaşlar kendi seçtikleri belediye başkanlarını, belediye başkanları da yasa olarak girdikleri seçimlerde büyük farklarla kazandıkları seçimler sonucunda görevlerini yerine getiremiyorlar. Bunun artık, e, iflas eden bir politika olduğunu vurgulamak istiyoruz.
Ya O hal döneminde ilan edilen kanun hükmündeki kararnamelerin birçoğunun hukuki hiçbir yanı yok. Ee, Türkiye'de daha önce yapılan bir, özellikle meclis üyelikleri ve belediye başkanlarının görevlerinin sona erme nedenlerinden biri de haklarında açılan davaların kesin mahkumiyetle sonuçlanması. Ancak şu an geldiğimiz aşamada herhangi bir belediye başkanının veya meclis üyesinin hakkında bir T M K kapsamında bir soruşturma olması dahi e, bu kayyum uygulamalarının devamına neden oluyor. O nedenledir ki biz seçimden önce İnsan Hakları Derneği olarak da bu hükümete, İçişleri Bakanlığı'na bu yetkiyi veren e, yasanın iptal edilmesi gerektiğini söyledik. Çünkü masumiyet karinesine tamamen aykırı bir durum. Hele hukuki boyutunun da çok tartışmalı olduğunu, masumiyet karinesine aykırı olduğunu çok rahat söyleyebiliriz.
Bildiğiniz üzere demokratik değil. Çünkü halkın seçtiği bir meclis var. Ee, yine halkın seçtiği bir belediye başkanı var. Ee, halkın bu kararına saygısızlıktır. Halkın iradesine e, baskı uygulamaktır. E, bu e, asla kabul edilecek bir uygulama değil. Aynı zamanda da hukuksuz bir uygulamadır. Tabii ki doğru bulmuyoruz. E, devletin, hükümetin bu konuda duyarlı davranıp e, halkın seçme ve seçilme hakkına e, saygı göstermesini istiyoruz. Ve atanan kayyumların yerine e, tekrar e, belediye başkanlarının e, göreve getirilmesini talep ediyoruz. Yani halk bunun hukuksuz olduğunu zaten biliyor. E, halk e, demokratik tepkisini zaten e, kayyum uygulamalarına karşı otuz bir Mart'ta ortaya koydu. Kayyum atanan birçok ile, ilçeye e, halk sandığa giderek oy kullandı ve tekrar e, kayyum yerine biz e, tercihte bulunuruz, biz belediye başkanını seçeriz, biz meclisi seçeriz e, mesajını zaten verdi. E, hükümete düşen de halkın verdiği bu mesajı, seçimlerde bu devlete, hükümete, bu topluma, siyasi partilere verdiği mesajı doğru kavramasıdır. Halk e, zaten mesajını vermiştir. E, sandıklara giderek vermiştir. Tekrar sandıkta bence yine e, kayyum atamalarına karşı en iyi cevabı vereceğine de kimsenin kuşkusu olmasın.
Öncesinde Hakkari Belediyesi'ne, sonra Esenyurt Belediyesi'ne ve bu sabah itibariyle Mardin Büyükşehir, Batman ve Halfeti Belediyelerine kayyum atandı. Şimdi bunlar elbette münferit tek tük böyle birkaç belediyeye şey kayyum atamak şeklinde gelişmiyor, gelişmeyecek de. Şu an uygulanan bir rejim olarak bir kayyum rejimiyle karşı karşıyayız. Burada halkın e, iradesinin gaspı söz konusu. Demokratik seçimler sonucundaki onun da demokratikliği tartışılır. E, seçimler sonucunda halk iradesi açığa çıktı ve belediye eş başkanları, meşru eş başkanları seçimle göreve geldiler. Maalesef bugün buna karşı bir tahammülsüzlükle e, karşı karşıyayız.
Bu elbette orada o belediye eş başkanlarına, bu yerellerde, bu kentlerde, bu belediye eş başkanlarına oy vermiş bütün halkın e, iradesinin e, gaspı anlamına gelmekte. Sadece oy verenlerin değil, oy vermeyenlerin de benzer şekilde topyekün bir kentin tamamına, kentlerin tamamına, halkın tamamına dönük bir saldırı olarak değerlendiriyoruz. Bunun ahlaki bir boyutu yok. Hukuki şeyler, e, altı, hukuki kılıflar uydurulmaya çalışıyor ama ellerinde kalıyor. Bunun hukuki bir yanının da olmadığını biliyoruz. Bu yeni yaşanan bir süreç değil. sekiz yıl biz bu deney, bunu yaşadık. sekiz yıl sonunda bu başarıya ulaşmadı. Bugün de ulaşmayacak. Bu anlamda bugün bu kentlerde ve Türkiye'nin her tarafında oy vermiş olsun veya vermiş olmasın, bütün herkesin bu ahlaksızlığa, bu haksızlığa, bu hukuksuzluğa karşı çıkması gerekiyor. Çünkü artık gerçekten kaybedecek yıllarımız yok. Bu öncelikle bir yurttaş olarak bizim irademiz, bir halk olarak irademizi, e, irademize dönük yapılan bir saldırı ve aynı zamanda varlığımıza dönük de bir saldırı olarak değerlendiriyoruz. Hem irademize hem varlığımıza sahip çıkılması gerektiğini düşünüyoruz.